O kutuları neden yukarı koydunuz? Çok ağırlar. Ben bir başıma nasıl onu... Siz devam edin. Ben hemen geliyorum.
Hanımefendi, birazdan gitmemiz gerekiyor.
Lütfen yarın bütün işleri tamamlayın.
Peki efendim.
Tamam, gidebilirsiniz.
Bay Kritan, evdeki kilitleri sayın. Hepsi çok eski, hatta paslanmışlar.
Evet efendim.
Bu çok kötü.
Peki efendim.
Hepsi yenilenecek.
Tamam efendim.
Tamam mı? Kamera nereye monte edilecekti? Evet, kamera şuraya monte edilsin. Görüntüleme sistemini de yatak odasına kurarsınız, tamam mı? Gece görüşlü kamerayı ve alarmı da çalıştırın. Evin güvenliği tam anlamıyla dört dörtlük olmalı.
Efendim siz merak etmeyin. Ben gerekli araştırmayı yaptım. Her şeyi hazır göndereceğim. Fakat işe bugün başlamamız imkansız.
Nedenmiş o?
Bir sürü malzeme lazım. Bu eski malzemeler işe yaramaz.
Tamam, sorun değil. Fakat işin doğru düzgün yapıldığından emin olun, tamam mı?
Siz merak etmeyin. Her şeyi dört dörtlük yapacağız.
Peki, teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Nandini, Molly'nin işi vardı da yani yanına gelemedi. Ben de o yüzden geldim. Neyse evdeki bütün kilitler değişecektir. Kapılar sıkışıyordu, değil mi?
Teşekkür ederim.
Bak, Nandini senin hakkında aile içi şiddete dayalı suç duyurusunda bulunacak. Bununla yüzleşmek zorundasın. Senin de gidip ifade vermen gerekecek.
Neden durmadan bana yasalardan bahsediyorsun? Sadede gel hadi, ne yapmak lazım?
Eğer Nandini hakkında ahlaksız dememiş olsan sana verecek tavsiyem olabilirdi. Ama
Ama ne? Ne geveliyorsun lafı hadi. Muhabbete mi geldim ya? Konuşsana.
emin misin?
Söyle, dostum değil misin hadi söyle.
Tamam. Bak, Nandini'nin ahlakını sorgulaman gerekiyor. Onun ahlaksız olduğunu kanıtlamalısın. Kişiliği hakkında da şüphe uyandırman gerekiyor.
Nandini sen dur, ben yaparım.
मैं तुझको कहाँ ढूंढूं बता, ऐ मेरी मोहब्बत, मैं खुद ही तुझको रख कर कहीं भूल गया हूँ। ऐ दिल इजाजत है तुझको, कर ले मोहब्बत जरा। क्या सोचता है तू आजकल, मुझको भी दे तू बता। जितने भी चाहे सपने सजा ले, आंखों से ख्वाबों का है ये silsila, हाँ ये silsila, ये silsila, हाँ ये silsila, हाँ ये silsila.
Hayır. Berbat bir fikir. O dediğini zaten yaptım. Fotoğraflarını yaydım. Nandini her şey olabilir ama ahlaksız olamaz. Anladın mı ne demek istediğimi? Nandini tam tam böyle şey ideal neydi o kelime? Heh, aynen, hizmetkar ev kadını, son derece ahlaklı.
Hizmetkar ev kadın.
Onun ahlaksız olduğunu kanıtlamam imkansız. Bir kahramana katil demek gibi bir şey. Ama evet. Nandini'yi geri getireceğim. Bunun için ne gerekiyorsa yapacağım. Sen şey yap. Ya da neyse ben hallederim. Sen sadece hazır ol.
Tamam.
Hadi el sıkışalım.
<laughs> İyi şanslar.
<laughs> Sen o şansı karıma dile, bana değil.
Sıkıca çekip denesene, o zaman açılır.
Nandini'nin ahlaksız olduğunu nasıl kanıtlayabilirim?
Kunal, bence yardım diye bağırsak iyi olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.